Ben gideyim artık.
Tamam oğlum.
Sen gelmek istemediğine emin misin benimle?
Evet. Burada kalacağım.
Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa haber ver. Gece gündüz fark etmez, tamam mı?
Somer. Al götür bunları.
Kalsın, siz de yersiniz.
Gerek yok, ben yemek yapıyorum zaten.
Ya Türkan, ne yapacağım elimde bunlarla? Kalsın, yersiniz sonra.
Sen yersin, masraf edip durma. Gerek yok.
Annem sana yük olmasın diye getirmiştim.
Annenin bana yük olduğu yok, sen dertlenme. Al götür.
Az önce söylediklerim için özür dilerim. Evin hakkında.
Sorun değil. Ben senin yaşadığın gibi evlerde yaşamadım, büyümedim. Takılmıyorum bunlara.
Ama ben bunca imkan varken neden böyle yaşadığına takılıyorum. Neyse. Ben de o lüksün içerisine geri dönmeyeceğim. Annem bu haldeyken gidip keyfime bakamam.
Nereye gidiyorsun peki şimdi? Nerede kalacaksın?
Bekar adamım. Canım nerede isterse orada kalırım.
İyi. Git güle güle. Rüçhan Hanım, ben yerde yatarım, siz kanepede yatın.
Somer Mine'ye gitti diye düşünüyorsun değil mi?
Şaşırmam, gitmediği yer değil.
Gel. Gel bir otur şuraya. Bak. Somer seni çok seviyor.
Sana karım dediği günden beri de dönüp bir kez bile Mine'nin yüzüne bakmadı.
Niye konuşuyoruz şimdi bunları?
Dinle. Somer sevdiğine çok sadıktır. Ne olursa olsun onun arkasını bırakmaz. Ondan vazgeçmez. Tamam, seninle ilişkimizin başında yıldızımız barışmadı. Ben çok düşündüm bunun sebebi ne diye.
Bulabildiniz mi bari sebebini?
Oğlumu kaybetmekten korktum. Çünkü senin öyle bir gücün var. Sen istersen 2 dakikada Somer'i bana düşman edebilirsin. Hı. Ki oraya vardırdığında oldu.
Rüçhan Hanım, şu anda içine düştüğünüz duruma gerçekten çok üzülüyorum. Siz böyle bir durumdayken aramızda her ne geçmiş olursa olsun ben sizi yargılayamam. Yargılamam da. Hiçbir zaman böyle bir insan olmadım.
Biliyorum kızım. Zaten o yüzden ben buraya geldim.
O halde geçmişi konuşmanın, beni iğnelemenizin hiçbir anlamı yok.
Hayır, ben seni iğnelemiyorum. Sen bu sevda için herkesi, aileni bile karşına aldın. Bana kafa tuttun. Mine'yi dize getirdin. O ilk hamileliğin talihsizlikle sonuçlanana kadar ben sana teslimdim Türkan. Ama işte sonradan rayından çıktın. Tamam, şimdi sana onları söyleyip yüzüne vurmayacağım bir daha da. Ama yani son yaptığın şey beni çok öfkelendirdi. Sen benim oğlumu terk ettin. Onu en savunmasız olduğu zaman da yüzüstü bıraktın Türkan.
Oğlunuzun bana söylediği şeylerden de haberiniz vardır o zaman. Herkesin içinde sakınmadan her şeyi ilan etti. Rüçhan Hanım, benim de bir kalbim, bir sabır eşiğim var. İnsanım ben de ya.
Sen de bu yüzden yuvanı terk ettin.
Siz de ertesi günü boşanmam için avukat parası getirdiniz bana.
Ya kızım, ben senin hamile olduğunu bilmiyordum ki.
Neyi değiştirir? Yuvayı çocuk kurtarmaz. Yuvayı sevgi kurtarır, güven kurtarır. Çocuk böyle bir ortamda büyümeyecekse bir arada olmanın hiçbir anlamı yok.
Sen böylece sana sorduğum sorunun cevabını da vermiş oldun. Değil mi? Bir karar verdiniz mi diye sormuştum ya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.